Selam arkadaşlar. Bugün irmik helvası yapalım dedik kayınvalidemle. Bir miktar ölçmedim. Bir miktar tereyağı, bir miktar sıvı yağ koydum. 1,5 su bardağı irmik ilave ediyoruz. Pembeleşinceye kadar iyice kavuracağım. 1,5 bardak süt ilave ettim. 1,5 bardak şeker, yarım su bardağı da su ilave ettik arkadaşlar. Sütümüz biraz ısınacak. İrmiğimiz iyice pembeleşti. Isıtmış olduğumuz şekerli sütümüzü ilave ediyoruz.
Az biraz sabun hemen dökelim de çok sıçramaz.
Birden ilave etmiyoruz. Az az. Dökerekten. Hem şekerimiz erimiş oluyor sütümüzü ısıttığımız zaman. Bu şekilde iyice sütü çekinceye kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Helvamız bu şekilde pişti. Tamam, bir dakika aşkım.
Eyvah.